Bugün günlerden kabak ekme. İnşallah hayırlısıyla olur. Erken ekince kış kabakları güzel oluyor. İnşallah bunlar da olur. Oo, köklenmişler. Ablacığımın elleri dert görmesin. Kabakları köklendirmiş. Her ocağa iki tane koyuyor. Her ihtimale karşı. Tavuklar da beni hiç bırakmıyorlar. Üstüne basıp kıracaklar diye ödüm patlıyor. Çıkan solucanlardan faydalanıyor yavrucağızlar. Tabii öyle yumurta çıkartmak kolay değil. Organik yumurta bunlar. Nereyi kazarsam oraya geliyorlar. Açtığım ocakların hepsinin solucanlarını yediler. Mutlular, mutluyuz, mutlusunuz. Allah'ım sana şükürler olsun. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Oh mis. Bu da yeni çıkmış bir tanecik canım benim. Tavukların zarar vermemesi için her birine bir tane defne dalı koyuyorum diplerine. Çubuk. Herek mi diyorlar, dikme mi diyorlar. Öyle yapıyorum. İnşallah da kırmazlar bunları. 2 ocak. 2 ocak buna defne dalını koydum. Çiçek de açmış mübarek. Mis gibi kokuyor buralar. Heh, şöyle. Of. Az kalsın kırılıyordun kabak. Lütfen kırılma. Lütfen bize meyve ver. İnşallah. Allah'ın izniyle bunlar güzel kabaklar verecek bize. Boran yemezimi, kabak tatlımızı yapacağız. Allah kısmet ederse.
Tabii ki poşet parçalarını, bardakları bahçemizde bırakmayacağız. Nescafe içip atmışlar. Bu arada onları da toplayacağız. İnsanlar doğayı kirletmek için yaratılmış sanki. 3, 6, 8. Oo, bunlara birer tane ekmemiz gerekiyor. 8, 8 kabağımız var. 9 tane ocağımız var. Keşke en sonuncuyu da bir tane ekseydim. Neyse ona da yaz kabağı ekerim. Dolmalık kabak. Ve böylece kabaklarımızın hepsini ektik. İplerine de defneleri koyduk. Bu boş kaldı, buna da yaz kabağı ekeceğim. Yaz kabağı dediğim dolma yapılan kabaktan diyeyim. Köse kabağı da diyorlar. Allah kısmet ederse ekeceğim, yiyeceğiz. Allah oldurursa tabii.